Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben tam mağaradan çıktım, kaydı başlattım. Bir şekilde çıkmayı başardım. Vardenlar zaten aşağıda doğmuştu. Ben de oradan çıkışı buldum, geldim. Bu demirleri madende erittim. Ayrıca beş elmas, zümrüt, dört de altın buldum. Hmm, Şimdi yapacağımız şeyler burayı düzleştirmek. De bir set yapsak. Şöyle tamam. Kask mı yapsak? Göğüslüğe mi biriktirsek? Hmm, neyse. Bence göğüslüğe biriktirelim. Daha büyü masası falan yaparız. Hmm, şimdi şöyle kazalım. Şurası bir ferahlasın. Şöyle biraz da genişletelim. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi şuraya bir yere sandık depolama alanı yapacağım. Hmm, bir de şu girişi güzelleştireceğim biraz. Şundan bot yapalım. Bizim önceden varmış. Şunları alayım. Şöyle güzel bence. Böyle mi yapsak? Bunları da böyle koyalım. Yok, tam tersi daha güzel olur bence. Evet, böyle daha iyi. Sizleri de şöyle güzel oldu. Camı kapatıyor. Neyse. Böyle güzel. Biraz meşale yapalım. Tam oldu. Şuraya da koyalım, az zombi falan gelmesin.
Tam güzel. Şimdi seni kırmam lazım. Ama biz kalkan yapsak. Şimdi aklıma geldi. Tamam. Şurayı alsak yeterli. Şurayı da alalım. Şöyle taş. Hı, tamam. Şöyle bir küçük bir delik açalım. Sonra büyütürüz. Çıkmıyor değil mi tam? Hmm. Burayı da genişletsek aslında. Arkadaşlar ben bunları yaparken beğenip ve abone olmayı unutmayın. Emek harcadım. Kova yapalım diyeceğim de malzeme yok. Kalkan yapalım. Ben, ben yiyecek yiyecektim. Şunu koyalım. Sen git, sen git, sen git. Şey yanlış koyuyorum. Bende mi sıkıntı var? Mouse'da mı sıkıntı var? Hmm. Sen gel. Sonra sen gel. Biraz şöyle yapalım. Bu merdivenden lazım olacak. Sen de gel. Tamam. Şöyle artık. Neyse toplarız yenisini artık, ne diyeyim yani.
Şöyle daha hızlı kasalım ya. İçim çürüdü. Şöyle. Burası şöyle mi koyalım yoksa bunu mu genişletelim? Bence bunu genişletelim. Ve şuradan merdiven olsun. Şöyle burası açık mı olsa? Öyle yapalım. Gel şuraya. Tam böyleyim. Siz de gelin. Arkadaşlar azıcık bölüyorum. Video süresine bakmam lazım. Yoksa video anında kapanabiliyor. Tamam. iki dakika varmış. Tam bunu part ikiye eleyebiliriz. Çünkü iki dakikamız var. Part iki diyorum ya, bölüm üçe. Sen de gel. Burayı da alalım. Sonra videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.